Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle uzun zamandır akımı yapılan bir konuyla ilgili düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Şöyle üzerine bir düşündüm de acaba neden çıkmış olabilir bu akım diye. Aklıma insanların günümüzde artık bir şey yapmasa dahi linçlendiği, en ufak hareketiyle dünyadaki enler kategorisine girdiği bir dünyada yaşadığımız geldi. Tabii bunda teknolojinin önemi de oldukça büyük. Teknoloji geliştikçe insanların ben de buradayım diye kendisini gösterme ihtiyacı arttıkça, sosyal medyada bu akımlar arttıkça da aslında ne kadar kalıpların oluştuğunu, neden yargılamaların birbiri ardına geldiğini de görmek mümkün oluyor. Eşine çiçek alıp yemeklerde fotoğrafını paylaşan eş, romantik koca, çocuğunun önüne her şeyi seren bilgili ve ilgili bir anne, lüks hayatını pozlarında gösteren dünyanın en rahat insanı modelini çizdiği bir dünyada yaşıyoruz artık maalesef. Elbette ki insanın eşiyle yediği yemek, eşine yaptığı jest çok önemli ve ilişkiyi güzelleştiren durumlardır. Bizler de çift terapisine gelen insanlara kaliteli zaman geçirmelerini, birbirlerine özel zaman ayırmaları gerektiğinden de hep bahsediyoruz. Ama burada dikkat çekmek istediğim yer şu oluyor. İnsanlar bunları izleyince bak görüyor musun ne kocalar var, ne kadar da e, böyle kendini gösteren kadınlar var. Her gün işte eşlerine şunları şunları yapıyor. Ya da sen ne biçim annesin, şu kişiyi hiç mi sosyal medyada görmedin? Çocuklarınıza bağırmayın diyor, istediği şeylerde ağlatmayın diyor. Sen nasıl bunu yaparsın diye birbirimizi artık amaçsızca sadece gördüklerimizle yargıladığımız bir toplum olmaya doğru gidiyoruz. Bir insanın kültürü, inancı, inançsızlığı, politik görüşü, zevkleri, sevmedikleri, hobileri, ilgi alanları ve daha birçok şey ne olursa olsun. Herkes kendisine dönüp şunu bir sorsun istiyorum. Bu insan ne düşünürse düşünsün, ne yaparsa yapsın, onu o olduğu için kabul ediyor muyum acaba? Ya da soruyu başka yöne çevirelim. Ben ne yaparsam yapayım, sevabımla, günahımla, aşırılığımla, sadeliğimle, her halimle kabul görüyor muyum acaba? Bunlar o kadar derin sorular ve aynı zamanda da sorunlarımız ki. Bu bahsettiğim akımın videolarında denk geliyorsunuzdur sizler de. Birisi diğerinin beklemediği bir şey söylüyor ama diğeri ağzından kelam çıkmasa dahi tüm jestleriyle ve mimikleriyle de karşısındakine gayet kendisini belli edebiliyor. Böyle bir şaşkınlık ifadeleriyle zaten bunları gösteriyorlar. Soruyorum şimdi size. Hiç el alem nedir diye düşünmeden yaptığınız, bunu da söylemek istiyorum ama ayıp olur mu demediğiniz, beni de bu halimle kabul etsinler deyip o kişi mutlu olacak diye kendimden de ödün vereceğim dediğiniz durumlar oluyor mu?
Oldu ise nerelerde oldu? Bunların üzerine iyice yoğunlaşarak düşünmenizi isterim açıkçası. Söyleyip yargılanmadığımız, söyleyip ayrışmadığımız, söyleyip sınıflaştırılmadığımız bir hayata ihtiyacımızın olduğunu apaçık gösteriyor bu akımlar. Beni gör, beni duy, bana olduğum halimle saygı duy ve kabul et. Aynı şekilde de ben de seni. Bunu söylediğimde aslında kulağa ne kadar da yabancı ve uzak geliyor, değil mi? Özellikle bizim ülkemizde kültürümüzün faktörü, yetiştirme tarzları, siyasi görüşler, inançsal farklılıklar hep bir kalıpla yargılanmak durumunda gibi gösteriliyor bizlere. Sen şucuysan şucularla olmalısın, bucuların yanında görünemezsin gibi düşünün bunu. İşte yine burada bilişsel çarpıtmalardaki kalıplaşmış düşüncelere ve kalıpların getirdiği amaçsız savunmalara düşüyoruz ne yazık ki. Fakat tabii ki bu konuda yeni gelen nesil bir önceki nesillere göre daha çok kapıyı aralıyor. Bunu da söylemezsem şimdiki gençlere haksızlık yapmış olurum diye de düşünüyorum açıkçası. İlla esmer esmerle, sarışın sarışınla takılmak zorunda değil ki. Şu anki nesilde esmer, sarışın, kızıl, siyahi, beyaz hepsi aynı masada oturabilmenin vaadini veriyor aslında bizlere. Neden? Çünkü kendi düşüncelerini daha oturtan bir nesil ve yanındakinin de kendi düşüncesiyle kabul eden bir nesil inşa ediliyor burada. O yüzden bugün biraz yargılarımızdan, yargılanmalarımızdan, ön yargılarımızdan konuşalım istedim. Aristoteles yargıyı doğruluk ya da yanlışlık bildiren önerme olarak tanımlarken, yargı toplum bilimleri terimleri sözlüğünde de doğru ya da yanlış olabilen bir öne sürüm olarak tanımlanmıştır. Toplumda bulunan bu olumsuz yargının doğru ya da yanlış olup olmadığını araştırmak kadar oluşumunun neden olan etkinler de e, tabii ki de bizleri ilgilendiriyor doğal olarak. Yani yargılarımız veya yargılanmalarımız aslında sadece bir önermeden ibarettir. Kendi iç dünyanıza dönüp bir sormanızı istiyorum. Neye göre insanları yargılarsınız? Sizin yargılarınız neler? Ya da sizi ne ile yargılarlar? Yargılanmalar sonucu davranışlarınız nasıl olur? Bunları öncelikle bir incelemenizi, orada derinleşmenizi ve gelen hissiyatlarınıza bakmanızı da öneririm elbette ki. Yargıladığınız kişileri gerçekten yargılanması gereken bir davranışı olduğu için mi yargıladınız? Kendi doğrularınıza göre mi yargıladınız? Veyahut da direkt şunu soralım. Siz bu yargılamayı kimden nasıl öğrendiniz? Yargılanmayı da aynı şekilde kendinize sorun lütfen. Küçükken eleştirildiğinizde nasıl bir tutum sergilerdiniz? Öfkelenir miydiniz? Utanıp daha çekinik bir hale mi dönüşürdünüz? Korkar mıydınız? Oraları biliyorum bakmak biraz zor olsa da yine de böyle bakmanızı ve incelemenizi sizlerden rica ediyorum.
Eğer biz yargılarımızı nerelerden öğrendiğimizin kaynağına ulaşırsak aslında kendimizi daha net tanıyıp objektif gözle değerlendirme de yapabiliriz. Bir insanın kendini tanıması birçok merhaleden geçmesiyle oluştuğunu hepimiz biliyoruz artık. O yüzden insanlar psikoterapide tetiklendikleri durumları, bağlantı örüntülerini, dirençlerini konuşurlar. Öbür türlüsü terapi değil de öyle dertleşmekten öteye gitmez zaten. Biz öncelikle kaynağını bulacağız. Bunu nereden öğrendiğimizi fark edeceğiz. Oradaki duygumuzu işlemleyeceğiz ve ardından yavaş yavaş aksiyon alarak hayatımıza yeni bir değişimle başlamış olacağız. Freud, düşünmek davranışın provasıdır der ve bu söz benim çok hoşuma gider. Her şeyi kendimizi tanıma serüvenimizde, ebeveyn iseniz de çocuk yetiştirmenizde, öğretmenseniz öğrenci yetiştirmenizde, e, olaylara doğru pencerelerden, hangi pencereden, doğru pencereden mi bakıyorum, daha flu bir pencereden mi bakıyorum tarzında düşünmenizde, öncelikle insan olma halinizde işte düşüncelerden geçer. Düşüncelerimiz ne kadar devreye girerse davranışa dökülmesi o kadar kolay olur. Tabii bunun yanında duygularımızı tanımlayabilmek de oldukça önemlidir. Hayatımızda bu yargılar veya ön yargılar ne kadar yer alıyor ve etkisi altında bırakıyor, buraları birazcık değerlendirmemiz gerekiyor. Aslında bu videoyu çekerken aklıma şey geldi. Yargılamak kelimesini davranış olarak değerlendirmek ile değiştirirsek, yani yargılamak kelimesinin yerine değerlendirmeyi koyarsak, psikolojik ve sosyolojik olarak ne gibi değişimler olurdu acaba? Ben de size bu soruyu sormuş olayım. Bu yargı ve ön yargıyla alakalı biraz daha güncel olaylardan bahsedeyim. Belki daha açıklayıcı da olabilir. Sizlere hiç oldu mu? Birini görüyorsun, sadece yürüyüşüne, konuşma tarzına, belki giydiği kıyafete bakarak bu şöyle biridir diyorsun. Olduysa yalnız değilsin. Çünkü hepimiz bunu yapıyoruz. Hatta çoğu zaman farkında bile olmuyoruz. Buna işte yargı diyoruz. Hani böyle beynimiz sanki hızlandırılmış bir film gibi saniyeler içinde karar veriyor. Tehlikeli mi? Değil mi? Benim gibi mi? Değil mi? Ama işin komik tarafı şu. Beynimiz hızlı karar alayım derken bazen acayip de saçmalayabiliyor. Ön yargıysa biraz daha sinsi bir şey. Tanımadığımız insanlara dair düşüncelerimiz oluyor ama gerçek bilgiyle değil. Kulaktan dolma şeylere dayanıyor bunlar. Mesela X yerden gelenler şöyledir ya da bu müziği dinleyen insanlar böyle olur gibi genellemeler. Bunları neden yapıyoruz biliyor musunuz? Çünkü beynimiz enerji tasarrufuna acayip bayılıyor. Herkesi tek tek analiz etmek çok daha uğraştırıcı onun için. Hemen etiketi yapıştırıyor. Ama bu etiketlerin çok ciddi psikolojik sonuçları var. Şimdi bir düşünün. Sen bir ortama giriyorsun. Daha kimse seni tanımadan kafasında seni bir kalıba sokmuş. Sadece saç modelin yüzünden bile. Bu nasıl hissedilir? Rahat mısın? Hayır. Kendin gibi davranabilir misin? Bence çok zor. Sürekli bir acaba ne düşünüyorlar hali.
Bu da kaygıyı besliyor, özgüveni düşürüyor. Ama madalyonun diğer yüzü de var. Yargılayan kişi de aslında kendini sınırlıyor. Yeni bir bakış açısını kaçırıyor. Empati kurma fırsatını kaçırıyor. Çünkü kafasında bir filtre var. Bu insanlar şöyle olur. Filtreye geçemeyeni dinlemiyorlar bile. Bazen de ben ön yargılı değilim canım diyoruz ya böyle. Aslında o da bir ön yargı. Çünkü hepimizde biraz vardır. Bu bir hata değil. İnsan olmanın da bir parçası aynı zamanda. Ama mesele şu, farkında mıyız? Fark ettiğimiz anda kontrol biraz daha bizde olur. Mesela şöyle durup kendimize bir sorabiliriz bu durumu. Bu kişiye neden böyle düşündüm ben? Gerçekten elimde bir kanıt var mı bu düşünceme dair? Yoksa sadece varsayıyor muyum? Bu sorular beynimizi yavaşlatır. Hızlı yargılardan uzaklaştırır. Bir de tabii bunun yanında empati var. Onu küçümseyen çok ama bir anda durup karşısındakinin yerine koyma, kendini koymak. Bunu içtenlikle yaptığında da yargılamak o kadar kolay olmuyor. Ben bazen şöyle diyorum. Her insan bir hikaye. Biz de genelde sadece maalesef kapağa bakıyoruz. Ama kapağa bakıp kitap hakkında hüküm vermek ne kadar sağlıklıysa bir insana da dış görünüşüyle tek bir davranışıyla karar vermek o kadar sağlıksız. Peki ne yapabiliriz? Bence ilk adım farkındalık. Yani bu düşüncelerin bizde olduğunu kabul etmek. Sonra da kas geliştirmek gibi her defasında kendimizi sorgulamak. Belki farklı çevrelere girmek, farklı hayatları dinlemek, konuşmak, merak etmek. Bunların hepsini deneyimleyebiliriz. Son olarak da şunu hatırlatmak istiyorum. Yargılar sessiz olabilir ama etkileri çok yüksek sesle konuşur. İçimizdeki o hızlı yorum yapan sesi bir duyalım. Ama hemen de ona inanmayalım. Belki de yanlış biliyordur. Ve unutma, her yargı aslında seni bir şeyden korumaya çalışır gibi görünür. Ama çoğu zaman seni bir şeylerden uzak tutar. Gerçeklerden, insanlardan, belki de kendinden. Birini yargılamadan önce bir an dur. Belki de onun geçirdiği bir günü sen yaşasan aynı cümleleri kurar, aynı adımları atardın. Hepimizin içinde görünmeyen savaşlar var. Ve o savaşlar sadece sessizlikten değil, yanlış anlaşılmaktan da besleniyor. Eğer bir toplum daha adil, daha şefkatli, daha huzurlu olacaksa bu yargılamadan önce anlamayı seçen bireylerle mümkün olabilir. O bireylerden biri sen olabilirsin. Hatta belki de başlamanın tam zamanı. Şimdi. Evet sevgili dostlar, ben bu videoyu bunun için çektim. Birlikte düşünelim, birlikte değişelim. Çünkü değişim başkalarından önce kendimize dürüst olmakla başlar. Ve unutmayalım ki hızlı yargı derin bağları engeller. Her yönüyle kendimize bakma adına bu videoyu izledikten sonra kendi adınıza ne notlar alıyorsunuz bir bakın isterim. Sormak istediğiniz veya paylaşmak istediklerinizle de yorumlarda buluşabiliriz. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.